Hallo zusammen, willkommen. Bugünkü dersimizde ayrılmayan ve ayrılan fiilleri göreceğiz. Ayrılmayan fiillerle başlayalım. Fiillerimiz bazı önekler alacaklar. Burada yazan önekler cümle içerisinde ayrılmıyor. Peki bu ne demek? Eğer bir fiil ayrılırsa ne olur? Kısaca bahsedeyim, birazdan da bunu daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Örneğin, ankommen fiili. Fiilimizin kökü kommen. Aldığı ön ek ise an. Bu ayrılan bir fiildir. Haliyle tren 10 dakika içinde varıyor. Bir cümle kurduğumuzda fiilimizin kökünü çekimliyoruz. Esas fiilimizi çekimliyoruz. Cümlemizin geri kalanını yazıyoruz ve cümlenin en sonuna ayrılan ön ekimizi yazıyoruz. Bu durumda zaten Almanca'da da bir sona atma işlemi söz konusu. İşte modal fiiller kullanınca, modal verbler kullanınca fiilimizi sona atacağız. İşte perfect cümleler, geçmiş zaman cümleleri kullandığımızda fiilimizi sona atacağız. Aynı şekilde ayrılan fiillerde bu ön ekler sona gidecekler. Peki bunlar neye göre gidecek ya da gitmeyecek? Şimdi bahsedeceğim. Burada gördüğümüz ekler tek başına herhangi bir anlama sahip değiller. Hocam ea o anlamına gelmiyor mu? Bunun bir anlamı yok mu? Evet ama o anlamındaki bir örnek değil. Bu ön ekler herhangi bir anlama gelmiyor tek başına. Peki hocam an bir anlama gelir mi? Ayrılan bir fiil dedik ki bunu birazdan göreceğiz. Bunlar temelde edattırlar. Yani çoğu en azından edattır. Haliyle cümle içerisinde tek başına bir pozisyonda kullanılabilir. Tabii tek başınadan kastımız örneğin an kenarında anlamına gelir. Ans Meer ya da an das Meer dediğimizde deniz kenarına demiş oluyoruz. Şimdi gelelim ayrılmayan fiilleri cümle içerisinde kullanmaya. Öncelikle şu eklerimizi bir not alalım. Not aldıktan sonra gelin birlikte sehen wir Übung 1. Bezahlen du die Rechnung. Şimdi bunları düz kurallı bir cümle haline getireceğiz. Öznemize başlayacağız. Fiilimizi çekimleyip diğer ögelerimizi fiilden sonra yazacağız. Haliyle bezahlen ödemek demek. Rechnung da hesap ya da fatura anlamına geliyor. Bu Rechnung kelimesi rechnen fiilinden geliyor. Rechnen hesaplamak demek. Hatırlarsak artikellerimizi görürken ung ekinden bahsetmiştik. Genellikle fiilleri isimleştirir tarzında bir söylemde bulunmuştuk. Bu da bunun bir örneği olsun. Diyeceğiz ki sen faturayı ya da hesabı ödüyorsun. Du bezahlst. Gördüğümüz üzere yine st ekimizi koyduk du'dan ötürü. Die Rechnung.
Sen hesabı ödüyorsun. Ne yaptık? B öneki ayrılmaz dedik. Haliyle bezahlst diye çekimledik. Yani ön ekimizi sona atmadık. B'ye bakıyoruz. Beginnen. Başlamak demek. Der Kurs, kurs anlamına geliyor ve am Montag pazartesi demek. Kurs pazartesi günü başlıyor diyeceğiz. Dikkat edelim. Am Montag diyoruz. Yani günler am edatıyla kullanılıyormuş. Der Kurs başlıyor. Beginnt. Evet, T eki aldı çünkü er sie es'ten söz ediyoruz. Ve am Montag dedik. Kurs pazartesi günü başlıyor. Şimdi C'ye bakıyoruz. Empfehlen ve das Steak kelimesini görüyoruz. Empfehlen önermek, tavsiye etmek demek. Steaks İngilizceden de bileceğimiz üzere bazen Türkçe'de de kullanıyoruz. Biftek, et anlamına geliyor. Ben bifteği, eti öneriyorum diyeceğiz. Ich empfehle das Steak. Ne yaptık? Yine emp öneki ayrılmaz dedik. Bu empfehlen fiilinden geliyor. Haliyle ikisini birlikte çekimledik ve diğer ögelerimizi buraya aktardık. Ben bifteği öneriyorum. Bu arada empfehlen düzensiz bir fiildir. Du'da ve er sie es'te empfiehlst olur. Ya da empfiehlt olur. Şimdi entlassen'a bakıyoruz. D. Entlassen çıkarmak, kovmak anlamına geliyor. Die Firma demiş, firma, şirket, viele Arbeiter. Pek çok işçiyi, Arbeiter, iş yapan kişi, işçiyi çıkarıyor diyeceğiz. Entlassen da düzensiz bir fiildir. Hatırlayalım, A harfi var. Haliyle ne yapacağız? A, umlautlu A'ya yani E'ye dönüşecek. Die Firma entlässt viele Arbeiter. Firma pek çok işçi çıkarıyor ya da işten kovuyor. Şimdi E'ye bakıyoruz. Erklären, açıklamak anlamına geliyor. Öğretmen gramatiği açıklıyor ya da dil bilgisini açıklıyor diyeceğiz. Der Lehrer, der'yi ekleyebiliriz burada. Ya da Lehrer deyip işte öğretmenler de diyebiliriz. Der Lehrer erklärt die Grammatik. Öğretmen grameri, dil bilgisini açıklıyor. Yine ayırmadık. Buradaki fiiller ayrılmayan fiildir ve ayrılmazlar diye tekrar ediyoruz. Lütfen geri kalan kısmı bilmediğiniz kelimeleri not alarak ve bunları düz kurallı bir cümle haline getirerek tamamlayınız. Biz de şimdi ayrılan fiillere geçelim. Az önce bahsettiğim fiil ankommen, varmak anlamına geliyordu.
Ayrılan fiillere şöyle bir göz gezdirelim. Aslında ayrılan ön eklere bir göz gezdirelim. Ab, itibaren anlamında. Lütfen ben söyledikçe durdurup not alın. Çünkü bunlar ayrıca birer edattır. Bir iki tanesi dışında ve çok önemli kelimelerdir. Elbette ileride göreceğiz ama şimdiden de bunların anlamını bilmemizde fayda var. Ab itibaren, an kenarında, auf üstünde, aus dendan içinden. Aynı zaten biliyoruz. Bir edat değil ama yine de ayrılan bir önek diyoruz. Mit de biliyoruz. İle anlamındaydı. Her genellikle dendan anlamına geliyordu. Woher derken bundan kısaca bahsetmiştik. Bunu da bilelim. Vor önünde ya da önce anlamına geliyor. Zu E, A anlamında kullanılır. Genellikle kişilerle kullanılır ya da genel kavramlar için. İşte okula gitmek derken, partiye, işe gitmek derken zu kullanılır. Ya da dediğim gibi kişilerle işte Doğan'a gidiyorum ya da doktora gidiyorum. Zurück de geri anlamına geliyor. İngilizce'deki back gibi düşünebiliriz. Evet, bunlar tek başına anlamlıdır ve belli başlı kullanımları var. Peki bir fiilin önüne geldiklerinde o anlamı mı katacaklar fiile? Mesela abfahren, kalkış yapmak anlamına gelir. Hareket etmek anlamındadır. Örneğin, der Bus fährt in 10 Minuten ab. Otobüs 10 dakika içinde kalkış yapıyor. Peki itibaren anlamı nerede? Açıkçası pek göremiyoruz. En azından çeviri yaptığımızda. Bunları ezberlerken kendi hallerinde ezberleyeceğiz. Yani fahren sürmek de araçla gitmek demektir. Abfahren kalkış yapmak demek. Bir aracın hareket etmesi demek. Tabi bazıları benzer anlamlarla değişecekler. Ama genellikle biz ezberimizi ne yapıyoruz? Bu fiilleri ön ekleriyle birlikte ezberliyoruz. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Az önce de söyledim zaten. Der Bus fährt in 10 Minuten ab. Otobüs 10 dakika içinde kalkıyor. Fahren aynı zamanda düzensiz bir fiildi. Bunu da hatırlamış olalım. A harfi umlautlu A'ya yani E'ye dönüşüyor. Ne yaptık? Ön ekimizi cümlenin sonuna attık. Devam edelim. B'ye baktık. Ankreuzen fiili. Ankreuzen işaretlemek demek. Kreuz normalde çarpı anlamına geliyor. Aynı zamanda Hristiyanların kutsal işareti olan haç anlamına da geliyor Kreuz. Ankreuzen da çarpılamak, işaretlemek anlamına geliyor.
Haliyle sen doğru cevabı işaretliyorsun diyeceğiz. Richtig doğru anlamına geliyor. Antwort da antworten fiilinden, cevaplamak fiilinden geliyor. İsim hali. Du kreuzt. Sonu Z ile bittiği için bir S daha getirmedik. Dikkat. Die richtige Antwort an. Sen doğru cevabı işaretliyorsun. Aufstehen. Stehen normalde durmak, dik durmak anlamına gelir. Ya da bulunmak anlamında da kullanırız. Aufstehen ise ayağa kalkmak ya da kalkmak anlamında kullanılır. Aynı zamanda uyanmak sözcüğü yerine de kullanabiliyoruz. Er steht auf sonu atacağız. Um 7 Uhr auf. Saatlerle um edatı kullanıldığını hatırlayalım. D'da anlamındaydı. O saat 7'de kalkıyor dediğimizde auf önekimizi yine cümlenin sonuna attık. Aussteigen'a bakıyoruz, D'ye. Şimdi öncelikle steigen çıkmak demek. Yukarı çıkmak anlamında kullanıyoruz. Einsteigen araca binmek anlamında. Aussteigen araçtan inmek anlamında. Ben Frankfurt'ta ne yapıyorum? İniyorum, ineceğim diyoruz. Ich steige in Frankfurt aus. Son olarak ankommen'a bakıyoruz. Varmak anlamına geliyordu. Varmak derken bir yerde varmak deriz. Mesela ben Frankfurt'ta vardım, Frankfurt'ta oldum anlamında bir nevi kullanıyoruz. Yani bir yere varmak değil de bir yerde varmak diyor Almanlar. Şimdi cümlemizi kuralım. Der Zug kommt um 20 Uhr 30 an ya da halb neun Uhr an diyoruz. Tren saat 8.30'da varıyor. Yine kalan kısım sizde arkadaşlar. Lütfen bunların anlamlarına bakıp cümleleri düz kurallı bir şekilde kurmayı unutmayın. Böylelikle ayrılan ve ayrılmayan fiillerimizi görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.